Herkese selamlar. İki tane skandal haberi paylaşacağım. Skandalın bir tanesinde tabii ki ağız dolusu tebrik de yollayacağım. Konular Galatasaray'la ilgili. İlki seçim. Seçim iptal edildi. Bu büyük bir skandaldır. İnsanların hukuki haklarını aramasından daha doğal bir hak olamaz. Ancak Galatasaray'ın ilkel güncellenmemiş Mali Genel Kurul yapısı, sözüm ona işte seçim bir günden uzun sürmüş de o yüzden iptal edilmesi gerekirmiş falan filan, bütçe okunmamış. Bin tane gerekçe duyacağız bununla ilgili. Davayı açan Develioğlu bu saçma ibra mekanizmasının kalkmasını istedim falan dedi ama herkesin kaçırdığı bir tane şey var. Başkanın iradesi var. Başkan ve yönetim dedi ki biz seçime gidelim. Bir yandan seçime gidelim derken bir yandan arkadan dolaştıklarına inanmıyorum. Çünkü bu seçim iptal edilebilir kararı çıktığı zaman başkan iki tane başkan adayıyla birlikte toplantı yapmış ve hukuki süreci birlikte takip edeceklerini açıklamışlardı. Velhasıl kelam gelinen noktada seçim iptal edildi. Burak Elmas ya madem seçim iptal edildi ya bizim bir mali genel kurulda yapmamız lazım. Ondan sonra hallederiz, ne yapalım mecburen devam edeceğiz falan diyemez. Burak Elmas tekrar bugün seçim kararı alıp açıklamak zorunda. Mali genel kurul sonra yapılsın. Formülünü bulacaklar. Çünkü bu Galatasaray'a çok pahalıya mal olur. Bugün karar alırlarsa 28 gün sonra seçim yapılabilir. Yok araya bir de mali genel kurul sıkıştıracağız, o olacak bu olacak da derlerse yandı gülüm keten helva. Yönetim kurulları, tüm kurulları hazır olan başkan adaylarının Torrent'le yolları ayırmak için görüşme yapmak, yeni hoca ile anlaşmak, yeni hocanın isteklerine göre kadro planlaması yapmak, gidecek oyuncuların alıcılarıyla pazarlık yapmak falan, ucuza oyuncu almak erken hareket ederek. Çünkü Mayıs'ta pazarlık yapmak başkadır, Nisan'da pazarlık yapmak başkadır. Haklarının tamamı uçtu. Galatasaray'ın kaybettiği bir ay belki de 100 milyon dolar, belki 50 milyon dolar. Aa çok rakam amma abarttım falan diyebilirsiniz. Zaman içinde göreceğiz. Bu zaman telafi edilemez yaralar açacaktır Galatasaray'a. Bu oldu canım, yapacak da bir şey yok. Biz de yasalar karşısında boynumuz kıldan ince. Tabii ki hepimizin ince ama bundan kurtulacak çözümü bulmak zorunda Burak Elmas ve yönetimi. Ben herkese bu hafta başında dediler ki bana seçim olmayacak. Bir arkadaşım söyledi. Hadi lan oradan dedim. Adam hür iradesiyle çok şık bir karar aldı. Genel kurula bağlı değil ki dedim aldığı karar. Biz seçime gidiyoruz dedi. Biz ibra edilmediğimiz için seçime gitmiyoruz, gidiyoruz demedi ki. Meğer altına küçük bir not düşürmüş. Demiş ki yani daha mali Genel kurul karar sonuçları gelmediği için biz böyle açıklama yapıyoruz. Tavşana kaç tazıya tuttu dedilerse eğer büyük ayıp. Bu milyonların aklıyla alay etmek demektir. Umarım öyle bir şey yoktur. Galatasaray seçime gitmelidir. 2 kere 2 4. Ve Burak Elmas da asla aday olmamalıdır. İbrasızlık kalkmasına rağmen. Naçizane görüşüm bu. Bir de ağız dolusu alkış var. Galatasaraylılar, Kerem Aktürkoğlu röportajını seyretmek ister misiniz? İsteyin, istemelisiniz. Hemen Vole aplikasyonundan tıklayın. Kerem Aktürkoğlu'nun röportajını seyredin. İletişim dahisi Galatasaray yönetimi, Galatasaraylı futbol severlerin en çok seyretmek istediği, aslına bakarsanız Türk futbol severlerin en çok seyretmek istediği oyunculardan biri olan, Galatasaraylılar için birincisi olan, büyük çoğunluğu için Kerem Aktürkoğlu röportajını voleye verdi. Ali Naci Küçük ve Onur Tuğrul enfes bir röportaj yapmışlar. Sorular güzel, cevaplar güzel, içerik güzel, pozitif. Florya şahane. Galatasaray'ın Facebook'ta 10, Twitter'da 10, Instagram'da 11, YouTube'da 2 milyon takipçisi var ve Galatasaray en değerli oyuncusunu gerçekten çok ciddi yatırımlar yapan bir kuruma yaptırıyor. Yapanlara helal olsun. Yaptıranlar da düşünsün. Biz iletişimi doğru yapıyor muyuz? Arkadaşlar, siz niye Galatasaray YouTube hesabını takip ediyorsunuz ki? Voley edeceksiniz. Aslında ya bu iletişimden zerre kadar anlamadığı için kulüp yönetimleri bütün bu sosyal medya hesapları falan kapatılsa iyi olur. Bırakın ya, açın kapılarınızı gazetecilere, televizyonculara, sosyal medyacılara. Çeksinler, sorsunlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu en çok talep edilen, en çok istenen ama ben Arda'yı merak ederim. Ben Muslera'yı merak ederim. Ben İsmail Çipe'yi merak ederim. Herkesin herkese soracak anlamlı, değerli, merak ettiği sorular var. Taylan'ı isterim, Berkan'ı isterim. Bir dünya şey açın, konuşturun. Siz sosyal medya hesabınızı kullanmayacaksınız. Sizi takip eden, size gönül vermiş insanlarla oyuncularınızı kendi hesaplarından buluşturmayacaksanız o hesaba ne gerek var? Üstelik bu yatırımlarla ciddi gelirler elde etmeniz de mümkün ama biz size bunu nasıl anlatabiliriz? Vole yılın volesini vurdu. Onlara helal olsun. Bravo Ali Naci Küçük, bravo Onur Tuğrul, bravo Vole ekibi.
Galatasaray TV'de çalışanlara, YouTube yayınlarını yapanlara, sosyal medya hesabını yönetenlere benim söyleyecek lafım yok. Çünkü emir kulübü, emir kulu hepsi. Çünkü bu kulüp başkan kulübü. Başkan ne derse o olur. Başkan böyle uygun <laughs> görmüş. Çünkü dükkan onun. Böyle. İletişim, iletişim, iletişim. Seçim yapılacak. Yapılmaması söz konusu olamaz. Çok ama çok büyük tahribatlar açar. İletişim konusu tekrar gözden geçirilecek. Kendi topunuzla, kendi kalenize gol yemek <laughs> insanın canını çok acıtsa gerek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.